Şimdi sana dünyanın en güzel dostluğunu anlatacağım. Sevgili Peygamberimiz henüz insanlara açıktan açık Müslüman olun dememişti. Ama onun bir peygamber olduğunu fısıltılarla herkes duymaya başlamıştı. Ve işte o zaman en yakın, en güvenilir dostu Ebû Bekir Mekke'ye döndü. Ebû Bekir çok iyi bir insandı. Kimseyi kırmaz, yalan söylemez, kötülüğü sevmezdi. İnsanlar bir sorun yaşadığında onun fikrine danışırdı. Mekke'ye döner dönmez bazı komşuları ona gelip şöyle dediler. Arkadaşın Muhammed peygamber olduğunu söylüyor. Putlara tapmayın diyor. Sen git onunla konuş. Ebû Bekir şaşırdı ama hemen karar verdi. Ben bunu onun kendisinden dinlemeliyim. Hemen sevgili arkadaşının evine gitti. Onu her zamanki gibi gülümseyerek karşıladı. Ey Kasım'ın babası, dedi. Peygamber olduğunu söylediklerini duydum. Bu doğru mu? Peygamberimiz sakince cevap verdi. Evet, ey Ebû Bekir, ben Allah'ın gönderdiği bir peygamberim. Seni ve herkesi bir olan Allah'a çağırıyorum. Ebû Bekir bir an bile durmadı. Çünkü o arkadaşının asla yalan söylemeyeceğini biliyordu. Ve dedi ki, ben Allah'a iman ettim. Muhammed'in de onun peygamberi olduğuna inandım. O an gökyüzü sevinçle gülümsedi. Çünkü en güzel dostluk en doğru inançla buluşmuştu. Peygamberimiz çok mutlu oldu. Ellerini kaldırdı, Allah'a teşekkür etti. Artık yalnız değildi. Yanında kalbi tertemiz bir dost vardı. Onu kandırmak için gönderenler Ebu Bekir'in Müslüman olduğunu duyunca çok şaşırdılar. Çünkü onlar da onun doğruluğunu bilirdi. Ama Ebû Bekir artık seçimini yapmıştı. Doğruluğu, sevgiyi ve bir olan Allah'a yönelmeyi seçmişti. Bir sonraki hikayede bu dostluk halkasına yeni kalplerin nasıl katıldığını birlikte keşfedeceğiz.